Hepinize tekrardan merhaba. 1+0 Bullet atıyoruz. Kelepçe Club versiyon eşliğinde Hande Yener'in nadide parçalarından, yani 2006 apayrı albümü gerçekten inanılmaz. Hızlı hızlı oynayalım. Evet arkadaş ne yapıyor? Ondan çok emin değilim şu an. Tutulama. Ne yapıyor lan şu an bu? Anlamadım ki. Kötü oynuyor. Yani düşünmeden oynama kuralını uyguluyor. Çok da efficient bir hamle değildi bu. Rokumuzu atacağız. Sonra rahatız biraz. Filmi çıkarım. Hiçbir sıkıntı yok. Salak herif ya. Lan bu kadar da basit oynanmaz ya. Sıkılmıştım zaten inadından. Düşen parça asık suratından. Gönül su bende yazık kurtulamaz. Evet, şahımızı çekelim. Yani çok basit bir el oldu. Bullet gerçekten kolay arkadaşlar. Benim seviyeme ulaşamıyorlar. Şöyle kalesini de alalım. Gönül su bende yazı yazılamaz. Çok güzel bir söz. Bayılıyorum bu söze. Ne yapmalıyım şu an? Sürelim piyonu. 21 saniye kaldı. Hızlı da olmamız gerekiyor. Evet, vezir de çıktık. Ay keşke diğer şeyle çıksam. Diğer direkt mattı ya. Evet. Çok basit oldu. Bir maç daha yapalım o yüzden.
Terli terli tekrar koşulamaz. Başka
Evet arkadaşlar, sizce Hande Yener orijinal Kelepçe şarkısı mı yoksa club versiyonu mu daha iyi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hangi açılış yaptım bilmiyorum. Çok dikkat etmiyorum. Gerek de yok zaten arkadaşlar. Bullet'ın olayı budur. Şöyle şeye basalım, ata basalım. Geri dönemiyor çünkü. Unutulan aşk. Evet. Bu atı bir şekilde korumak zorunda. Kalesini de aldım. Yani gerçekten bugün inanılmaz oynuyorum. 3-4 el attım. Hepsini kazanıyorum. Biraz maşallahım var diyebiliriz. Hem file basıyorum hem kaleye. Ya bunlar cidden böyle inanılmaz hamleler. Evet arkadaş kötü oynadı. Ne yapıyorsun? Aa, hiç dikkat etmedim ha ona. Neyse sıkıntı yok. Her türlü kazanç arkadaşlar. Her türlü kazanç. Kalemizi B hattına gelelim. Buradan bir şeyler yaparız illaki bir gün. Neden olmasın?
Şeyimi almak istiyor da bunu yer mi Anadolu çocuğu bunu? Onu sormak istiyorum. Ey, çok kötü oldu şu an. Gerçekten çok kötü oldu. Neyse ki görmedi. Sıkıntı yok. Yine iyi. Hiçbir şekilde mat olmuyorum diye düşünüyorum. Öyle umuyorum. Umutlarım var o tarz. Ne yapacağım? Ay ay, süre gitti, süre gitti, süre gitti. Hızlı olmam lazım şu an. Speedy Gonzales modunu açacağım. Aldım artık, feda ettim. Abi bu pil de gitti. Şöyle şahımızı çekelim. Bunu kazandık. Aldık. Aldı. Kalemiz var. Kazanç olması lazım. Aa, zaman bitiyor. <laughs> Kazandım yine. Yine 0.1 saniyede. Evet arkadaşlar. Bacağımı da vurdum. Bir videonun daha sonuna geldik.